Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün FAMAS'la oynayacağız arkadaşlar ama e, yedi bir yeniliyoruz. dokuz round, bakalım maçı çevirebileceğiz mi? Elimden geleni yapacağım. E, FAMAS'ımızın dezavantajı dürbünü yok arkadaşlar. Onun haricinde her şeyi tam. Fazlası da var. Hasarı güzel.
İki kişi.
Bir oraya gitti kardeşim.
Tam kafadan.
Hata yapmamalıyım. Kesin hata yapar ölürüm ben ya. Ya da oyundan atar. <laughs> Şurada vurup da şurada oyundan düştüğümü hatırladım. A F K olabilir.
Seri katil.
Bu arada basılı tuttuğumdan <laughs> çok kötü gidiyor lan. FAMAS aşırı seri bir silah.
Görev başarılı.
Alışırız FAMAS'a da. Direkt açtım oyun, oyuna girdim, videoya başladım vallahi. Oğlum niye korumuyorsunuz lan beni? Adam hepinizin önünde beni vuruyordu ya. <laughs> Dürbün açasım geliyor abi. Alışamadım.
Tam kafadan.
Bu arada çok sekmeye başladı. Oğlum ya. Aldım sesini. Sakin, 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 sakin. Niye oğlum kimse oturmuyor bombaya? Bunlar herhalde ilk bir dakika bahse bekliyorlar. Uçmazsan uçururlar kardeşim. Sinipli de şurada. Orada biri daha var.
İki kişi.
Abi beni bırak. Adama sık önce. İlk onu, ona sıkmaya devam etseydi ben kesin alırdım yani. Neyse hata yaptık. Round gitti ya. Bir hakkımız. Eğer çevirirsek çok uzar video, emin olun. Uzasın abi. Adamın yetmiş canı var ya. Bombadan çok hızlı kaçıyorlar, anlamadım ben bunu. Orada biri daha var. Geliyor.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Nerede? Sinipli abimiz. Çık, ben çıkacağım. Aa, A F K, A F K. Ah be. <laughs> Çalamadım ya. Şuna bak. Oğlum bomba patlama falan taktık. Gene bir işe yaramıyor lan adamlar. Bu... Demek ki çık kuruluma şey bile gelmiyor. Rush bile atmıyorlar. Güzel karakteri ya. Gelir herhalde bir orada. Dur. Ses kasalım. Yok. Adamlar C T R L geziyor herhalde. Aynen C T R L bekliyormuş şurada.
İki kişi.
Başla kaç zımbalayacaklar.
Tam kafadan. Seri katil.
Bu da A F K'ydı. Gelmemiştir umarım.
Tam kafadan.
Oh lan gidiyordu lan maç. Bir hakkım var ya, bir hakkım. Son bir şans abi.
Raporsuz pusmama mı? Oğlum bir, ben maviyim. Beklerim. Sen gelirsin kurarsın. Ben iha, imha ederim. İki, bir şansımız var. Maç alak diye uğraşıyorum. Ay orada hala. Senin içinde. Geldi. Şunun dibinde ya. Oo canlanmış dayı. Dayı oğlu. Gel la. Yeni biri daha gelmiş odaya. Girmemiştir inşallah ya. Geliyorlar. Hadi.
Tam kafadan. Üç kişi.
O da orada. Süre bitti. Yavaş oynayacağım.
Seri katil.
İyi ki canını almışsın ya. Kim aldıysa vallahi helal olsun. Riskli. Gitme dayı oğlu. Hepsi orada.
Tam kafadan.
Oğlum korktum. Sesi bile gelmedi ya. Hadi be. Uzundaki gördü ya. Aga be. Aga be. Ucuna geldik be.
Kırmızı takım kazandı.
Ulan var ya. Korktum bak, sesini almadım ha. Aşağı inmiştir diye düşündüm. Dibime kadar gelmiş adam, sesini alamadım ya. Eritti var ya A P C. Neyse <laughs> sağlık olsun abi. Ünvanlarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Bombayla birilerini falan uçururum diye rush atan engellerim diye taktım da kimseyi de bombaya uçuramadık vallahi. Son şansımız da gitti arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.